Sayın seyirciler, 24 Şubat'ta olan kongresini gerçekleştiren İnegöl Manavları Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyeleri Tahtaköprü Belediye Başkanı Eşref Yiğit'in organize ettiği yemekte bir araya geldi.
24 Şubat'ta olağan kongresini gerçekleştiren İnegöl Manavları Kültür ve Dayanışma Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, Tahtaköprü Belediye Başkanı Eşref Yiğit'in organize ettiği yemekte bir araya geldi. Düzenlenen yemeğe Kaymakam Aziz İnci, Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Tahtaköprü Belediye Başkanı Eşref Yiğit, İnegöl Manavları Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Erdoğan Kızmaz'la yönetim kurulu üyeleri katıldı. Programda konuşan İnegöl Manavları Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Erdoğan Kızmaz, kongre sürecinde kendisine destek veren herkese teşekkür etti.
İnegöl Manavları Kültür ve Dayanışma Derneği olarak 24 Şubat 2013 günü Gölbaşı Düğün Salonu'nda büyük bir büyük buluşma adını verdiğimiz kurultayımızı, yani kongremizi gerçekleştirmiştik. Gerçekten programımız, o günkü kurultayımız çok görkemli bir şekilde yoğun kalabalığın katılımıyla coşkulu bir şekilde gerçekleşti. 2 aylık çalışmanın neticesini çok güzel bir şekilde görmüştük. Çalışan kazanır yönündeki bu güzel sözümüzü de tamamlamış olduk. Bizler bu akşam 24 Şubat'a giden süreçteki çalışmaların mimarı olan değerli arkadaşlarımızla yine yeni kongredeki oluşan yönetim kurulumuz, denetleme kurulumuz ve yüksek istişare kurulumuzla gençlik teşkilatımızın bu şekliyle burada buluşmak ve o güzel programdan dolayı hepimize, herkese, sizlerin şahsında da tüm katılımcılara teşekkür ediyoruz.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ise Manavlar Derneği'nin İnegöl'ün önde gelen sivil toplum kuruluşlarından birisi olduğunu söyledi.
Ben valla böyle bir kongre falan görmedim dedi. Acayip bir kalabalık vardı. Muhteşem bir kalabalık. Ve her şeyden önemlisi de coşkulu bir kalabalık vardı dedi. Tabii bu biraz belki bu manada bir örgütlenme olmamasından kaynaklanan bir eksiklik, bir talebin tezahürü de olabilir. Beraberinde havanın güzelliğiyle beraber ben buradaki arkadaşlarla tabii Erdoğan Hocam dedi ya, öncesinde bir çalışma vardı. O çalışmaların açıkçası bereketiyle, o çalışmaların gayretiyle ortaya çıkmış çok güzel bir topluluğun olduğunu ifade etti. Ben bundan dolayı emeği geçenleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Kongreye katılamadığım için lütfen hakkınızı helal edin.
Şimdi sözü uzatmaya çok gerek yok. Muhtemelen benden sonra tesir buyururlarsa ilçe kaymakamımız da o gün konuşmalarda çok güzel şeyler ifade etmiş kendisi. Manavları da Ensar'a benzetmişsin sanırım. Son tanesi. Şimdi tabii o da duygularını ifade edecek. Sözü çok uzatmak istemiyorum ama yaşadığımız şehir gerçekten çok güzel ve çok bereketli bir şehir. Başbakan yardımcımız diyor ki burada diyor yerin altı da bereketli, üstü de bereketli. Niye? Osmanlı işte Söğüt'te hayat bulmuş, Domaniç'te hayat bulmuş, Bilecik'te hayat bulmuş, İnegöl'de, Yenişehir'de, Bursa'da. Yani o 600 sene hüküm süren imparatorluk buralarda neşvi nema bulmuş ve buralardan bütün dünyaya hükmedilmiş ve burada Osmanlı'nın ilk şehidi verilmiş. Aslında bunu biraz ciddi ciddi düşünsek ne kadar bereketli topraklar üzerinde yaşadığımızın en önemli göstergelerinden bir tanesi bu. Osmanlı'nın ilk şehidi bu topraklarda verilmiş ve burada metfun durumda şu an.
Kaymakam Aziz İnci de gecenin anlam ve önemini anlatan bir konuşma yaptı.
Anadolu'daki bu birlikte yaşama kültürüne, bu medeniyete, bu ortak kültüre en büyük katkı yapan topluluktur. Arkadaşlarımızın ifade ettiği, tarif ettiği manav topluluğu. Bu neden böyle? Çünkü Anadolu'da özellikle son bir yılı esas alırsanız en uzun süre yaşayan topluluk ve Anadolu muhtelif yerlerinde aslında 1071'den önce de Türkler var. Anadolu'nun birçok yerinde Türkler var. Ama asıl Türkleşme ve İslamlaşma takdir edersiniz ki 1071'den sonra başlıyor. O nedenle yerleşik insanlar gelenlere gönüllerini açmışlar, aşklarını paylaşmışlar, bazen tarlalarını, bahçelerini paylaşmışlar.